Bir zamanlar yemyeşil dağların eteğinde kurulmuş, sessiz ve sakin bir köy vardı. Bu köyde eski bir kütüphane bulunurdu. Taş duvarları yosunlarla kaplanmış, ahşap kapısı gıcırdayarak açılan bu kütüphane, yaşlı köylülerin anılarını sakladığı bir hazineydi. Ancak son zamanlarda pek az kişi buraya uğrar olmuştu. Sadece eski kitapların kokusunu seven küçük Ali gibi meraklı çocuklar gelirdi. Ali, kütüphaneyi ziyaret etmeyi çok severdi. Bir gün rafların arasında dolanırken üzerinde eski bir kilitle kapatılmış tozlu bir kitap buldu. Kitabın kapağında parıldayan altın harflerle Hikayeler Diyarı yazıyordu. Merakla kilidi incelemeye başladı. Tam o sırada kitap titremeye başladı ve birdenbire konuştu.
Hey, nihayet biri beni buldu. Yardımına ihtiyacım var. Kelimelerim kayboldu. Hikayelerim tamamlanamıyor.
Hey, vay canına. Bu kitapta ne böyle? Kocaman da bir kilidi var.
Ali şaşkınlıkla geriledi ama kitabın rahatlatıcı sesi onu yatıştırdı. "Kelimelerini nasıl kaybettin?" diye sordu Ali. Kitap cevapladı.
Bir gece kütüphanenin penceresinden ışıldayan bir rüzgar esti ve kelimelerimi alıp uzak diyarlara savurdu. Hikayelerim eksik kaldı ve artık kimse beni okumuyor. Lütfen bana yardımcı ol. Kelimelerimi bulmam gerek.
Hey, bu da ne böyle?
Ali kitabın çaresiz halini görünce ona yardım etmeye karar verdi. "Peki kelimelerini nerede bulabilirim?" diye sordu Ali. Kitap şu cevabı verdi.
Kelimelerim üç farklı diyara sığınır. Cesaret bir ejderhanın ateşli mağarasında gizli. Umut perilerin sisli ormanında saklanıyor. Ve hayal gücü deniz altındaki kristal şehirde bekliyor. Bu diyarlara ulaşmak için beni takip et.
Ali kitabı kucaklayıp macerasına başladı. Ali ilk olarak ejderhanın mağarasına gitti. Mağara karanlık ve korkutucuydu. Ejderha kuyruğuyla yerlere vuruyor ve kızıl gözleriyle Ali'yi izliyordu. Ancak Ali korkusunu yendi ve ejderhaya yaklaştı. "Ejderha, bana cesaret kelimesini verir misin?" diye sordu. Ejderha şaşırmışçasına güldü.
Cesareti hak etmelisin. Bu mağarada gizli bir ışık var. Onu bulabilirsen cesaret kelimesini sana veririm dedi. Ali mağaranın derinliklerinde ışığı ararken karşısına bir çukur çıktı. İçini inceleyince parlayan bir kristal buldu. Kristali ejderhaya verdi. Ejderha Ali'nin cesaretini takdir etti ve kelimeyi ona geri verdi. Ali bir sonraki durağı olan perilerin ormanına ulaştı. Orman yoğun bir sisle kaplıydı ve yolunu bulmak neredeyse imkansızdı. Periler birden çıkıp dans etmeye başladılar. "Umut kelimesini arıyorum," dedi Ali perilere. Periler gülümseyerek, "Eğer ormanda kaybolmadan sonuna ulaşabilirsen umut kelimesini bulursun," dediler. Ali sisin arasından dikkatle ilerledi. Yolunu bulurken kuş seslerini takip etti ve sonunda bir ağaç kovuğunda parlayan ışıltılı bir kelime buldu. Umut kelimesi Ali'nin eline kondu ve kitabın bir sayfasına geri döndü. Son olarak Ali deniz altına inmeye karar verdi. Yaşlı bir balina Ali'yi kristal şehre taşıdı. Şehir parıldayan mavi ve mor kristallerle doluydu. Hayal gücü kelimesi şehrin ortasındaki dev bir kristalin içinde saklıydı. Şehrin muhafızları Ali'nin hayal gücünü test etmek istedi. Ona büyük bir bulmacayı çözmesini söylediler. Ali kristallerin ışık yansımalarıyla oynayarak bulmacayı çözdü ve hayal gücü kelimesini kitabına geri kazandırdı. Ali kayıp kelimeleri toplayıp kütüphaneye geri döndü. Kitap tekrar eksiksiz bir hale geldi ve büyük bir mutlulukla şu sözleri söyledi. "Artık hikayelerimi anlatabilirim. Teşekkürler Ali. Senin sayende insanlar yeniden hayal kuracak." O gün köydeki herkes kütüphaneyi doldurdu. Ali'nin macerası köyde dilden dile anlatılan yeni bir hikaye oldu. Ve bu hikayeyi dinleyen herkes kitaplara olan sevgisini yeniden keşfetti.